Kıbrıs İskele'deyiz. Tartışmasız Kıbrıs İskele'nin en güzel, en özel projelerinden biri Caesar Resort 4'teyiz. 60 metrekare 1+1 dairemizi isterseniz gezelim. Terasımızdan birkaç adım yürüdükten sonra güzel, ferah yatak odamıza geçiyoruz. Videoyu seyrederken hepinizin sesini duyar gibi oldum. Böyle güzel, muhteşem 60 metrekare 1+1 daireye peki Kıbrıs'ta İskele bölgesinde nasıl sahip olabiliriz? Çok kolay. Uygun peşinatla ve 80 ay vade imkanıyla. İster bu vadeler sizin kişiye göre, peşinata göre 800 pound olabilir, 900 pound olabilir, 1000 pound olabilir. Kıbrıs'a gelerek, bizleri ziyaret ederek ve bu muhteşem 1+1'i gezerek bu dairelere sahip olabiliyorsunuz.